Bir miktar arttıysa, bugün taşeron durumu tartışılıyorsa herkes bilsin ki bu Cumhuriyet Halk Partisi sayesinde tartışılıyor. Yalnız taşeron Sayın Başbakan tarafından tabii ortaya atılınca büyük bir heyecan yarattı. Ama heyecanı çok kısa sürdü. Sonrasında ayrıntıları gelince birden bir AKP klasiğiyle tekrar karşılaştık arkadaşlar. Niye bunu söylüyorum? Taşeron adının aslında değiştirildiği bir durumla karşı karşıyayız. Taşeronun adı değiştiriliyor. Ne yapılıyor adı? Özel sözleşmeli personel. Şimdi bir şeyin ismini değiştirmekle onun yapısı değişmez. Uygulamayı bizden aldılar. Bizden belki örneklemeye çalıştılar ama biraz ters anlamışlar. Yanlış anlamışlar gibi gözüküyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin önerisi bu değil. Dolayısıyla bu işleyebilecek bir yapı, işleyebilecek bir sistem de değil. Şimdi pazarlamasını iyi yapıyorlar. Taşeronu kaldırıyoruz, herkesi kadroya alıyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Böyle bir hava şu anda geziyor. Ama bu havanın içinin boş olduğu da bir gerçek. Uygulamada tamamen içi boş olan bir durumla karşı karşıyayız. Şundan dolayı söylüyorum. Birincisi, ismi adalet olan parti büyük bir adaletsizliğe imza atıyor. Niye? Çünkü diyor ki kısmi çalışanlar, yani mevsimlik işçiler, geçici çalışanlar, geçici işçiler kapsam dışı. Şimdi şekerde, demir yollarında, belediyelerde, yine sulama birliklerinde sayabileceğimiz aklımıza gelen bir sürü kurumda binlerce, 700 bine yakın geçici işçi var. Şimdi 700 bine taşeron, 700 bine taşeron, 700 bin taşerona kadro vereceğiz diyorsun. Gene de 700 bin bu şekilde çalışan, bu statüde çalışan işçi var. Bunları kapsam dışı bırakıyorsun. Bu büyük bir adaletsizlik. Çünkü bunların birçoğu 20 yıldır, 25 yıldır bu kurumlara hizmet ediyor. Bu ülkeye hizmet ediyor, üretime katkı sunuyor. Bunların günahı ne? Başbakanın bunlara da sözü vardı. Bunlara ne yapacaksın? Önce o tartışmanın önemli boyutlarından birisi arkadaşlar. Bunu kabul etmek mümkün değil. Bu adaletsizliği kabul etmek mümkün değil. Şimdi bir diğer taraf da şunu getiriyor. Diyor ki kadrolu yapacağım. Kadrolu yapmıyor da sözleşmeli yapacağım diyor. Sözleşmeli yapacağım diyor. Sonra diyor aynı maaşı alacak diyor. Aynı maaşı alacaksa işte sözleşmeli yapmanın ya da bunun statüsünü değiştirmenin ne anlamı var? Şu anda asgari ücret 1300 lira, 1300 lira alıyor. Yarın da 1300 almaya devam edecek. Şimdi bu da kabul edilebilir bir şey değil. Taşeronu ortadan kaldırmak demek şu demek.
İşvereni aradan çıkarmak demek. İşveren aradan çıkardığında işverene verdiğin payı işçiye vereceksin. Mantığı bu olması lazım. Bundan da yoksun. Diğer bir şey şu. Sözleşme 3 yılda bir yenilenecek diyor. 3 yılda bir sözleşme yenileniyorsa iş güvencesinden bahsedilebilir mi? O zaman iş güvencesi yoksa taşerondan ne farkı olacak? İş güvencesi yoksa. Maaş artmıyor, iş güvencesi yok. Üstelik mevsimlik ve geçicileri kapsam dışı bırakıyor. Bir diğer şey şu. En sakat noktalardan birisi de bu arkadaşlar. Sınav yapılacak diyor. Ne için sınav yapıyorsun? Diyor ki mevcut kadroda görev yapabilecek mi, yapamayacak mı? Taşeronken yapıyor. Yeni bir sözleşmede yapıp yapmadığını niye ölçüyorsun? Şimdi zaten aynı kadroda çalıştırıyorsun. Doğru mu? Şimdi bir de sizin sınavları zaten nasıl yaptığınızı biliyoruz. Sınav sicilinizin ne kadar bozuk olduğunu da biliyoruz. Bu sınavı kimlerin yapacağını, siz KPSS'yi de batırdınız. Üniversite sınavlarında batırdınız. Burada da batıracaksınız. Bu görülüyor. Yani bağıra bağıra geliyorum diye böyle tamamen belki adam kayırmaya, belki liyakati hiç göz önünde bulundurmamaya, torpile dayanan bir yapı getirmek istiyorlar. Şimdi bu kabul edilebilir bir sistem değil bu yönleriyle. Onun için değerli arkadaşlar, sınav konusunda da dediğim gibi sicilleri pek parlak olmadığı için bir de şöyle bir durum var. Şimdi 700 bin kişi alınacağı söyleniyor. İlk başta 200 bin kişiyle başlanacak. Her yıl bu arttırıla arttırıla bir aşamaya getirilecek. İlk yıl alınacak kimler acaba diye sormadan edemiyoruz. Sınavda elenecek olan kimler? Kazandırılacak olan kimler? Şimdi tüm bunlar ciddi soru işaretleri oluşturmaya devam ediyor. Ama taşeronun, yine söylüyorum ama yine de taşeronun tartışılıyor olması bile Cumhuriyet Halk Partisi sayesindedir. Bugün asgari ücret artmışsa Cumhuriyet Halk Partisi sayesindedir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu ülkeye daha birçok noktada katkısı olacaktır. Özellikle seçim bildirgemizdeki birçok şey önümüzdeki dönemde uygulanmak zorunda kalacaklardır. Biz tabii bunu en azından Cumhuriyet Halk Partisi'nin girişimleriyle bunların yapılmış olmasından da bir kez daha onur duyduğumuzu, gurur duyduğumuzu ifade ediyoruz. Ama yetersizliklerini de söyledik arkadaşlar.